Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Minecraft'ta devam ediyoruz arkadaşlar. Bir günde 3 video attım. Ve bugün bu bölüm ne yapacağız arkadaşlar? Sanırım havuz yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani evimizin önünü kapatacağım arkadaşlar. Açıktı bildiğiniz üzere. Orayı kapatacağım arkadaşlar. Yani bu bölüm baya bir topraklarla işimiz var. Yani ve arkadaşlar önümüze bir tane havuz, arkamıza da olur. Bir yere havuz yapmayı düşünüyorum. O havuzu da yaparsam arkadaşlar çok iyi olacak. Yani o havuzu yapalım bir. Yani iyi olur. Hemen dışarı çıkmadan önce kanalımıza abone olun. Şu saniyede veya durdurun videoyu ve şey yapın. Ne yapacaksınız ya, yorum yazın. Like atın. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Kanalımız 9 abone. Evet, kutluyoruz. 10 abonede sürpriz video arkadaşlar. Yeni bir oyunla karşı karşıya olacaksınız. Belki şey videosu atarım. Oo, burada bir tane değil. Belki Brawl Stars videosu atarım arkadaşlar. Yani o yüzden ne yapın? Abone olun arkadaşlar. Abone olun. Zaten biraz rahmetli iyi adam. Neyse boş verin. <laughs> Arkadaşlar yani dediğim gibi, yani ne diyordum ya? Ne diyordum gerçekten? Ne diyordum arkadaşlar, unuttum. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Videomu like atın. Yorum yazın arkadaşlar. Yorumlar da açılmış. Herhalde yüzümü göstermediğimden dolayı açılmış arkadaşlar. Bilmiyorum. Ama yüzüm de açılmış yani. Buna da sevindim. 2 tane dikelim. Hadi 3 olsun arkadaşlar. Arkadaşlar önümüzdeki yeri neyle kapatalım işte. Evet, yeni bir soru arkadaşlar. Önümüzdeki yeri nasıl kapatalım? Ben derim şuralardan bir yerden bir tane şey alalım. Biraz ben buranın toprak kasarım arkadaşlar. Küreğim kırılana kadar bir 64'lük kasacağım arkadaşlar. Ve ben burayı hemen keseceğim arkadaşlar. Çünkü videoya pis yerleri koymak istemiyorum. Ölmedi. Neyse arkadaşlar, boş verin. Hadi. Ben kasıp hemen geliyorum arkadaşlar. Bir stack kasıp hemen geleceğim. Bay bay. Arkadaşlar 53 taneye tek dayandı. Şu tepeye de kıracaktım. Hemen arkadaşlar eve gidelim ve hemen orayı yapmak istiyorum. Bir tane de havuz yapacağım. Sanırım bir kere daha madene inmem lazım. Hemen madene inip havuz yapmak istiyorum arkadaşlar.
Demir toplayıp havuz yapıldığına göre yani bir yerden alacağız. O yüzden almak için ise kova lazım olduğundan dolayı kova yapmamız lazım arkadaşlar. Kova içinde demir lazım. O yüzden demir toplamam lazım arkadaşlar. Şimdi bir dakika, ben neden içeri girdim ki? Neyse hemen ben <laughs> yeniden dışarı çıkayım arkadaşlar. Buraya yeter mi şimdi? Neredeyse bir stek var. Şimdi üstü tak kapatsam yeter. Ama altını da doldursam, altını da dolduralım. Altını da dolduralım arkadaşlar hemen. Oraya yetişmiyor. Ne olmuşsa artık arkadaşlar. Ay hemen şuralara kuralım arkadaşlar bunları. Yani ilk köye geldiğimden beri burası böyle ve ben bu durumdan şikayetçiyim gerçekten de. Oho, yetmedi arkadaşlar. Şimdi ben 11 tane kaldıysa 11 tane kaldı, 6. Oo, bitti arkadaşlar. Daha çok var arkadaşlar. Bir stek daha toplamam lazım. Zaten az önceki de bir stek değildi ki yetmedi arkadaşlar. Bu benim baya bir şeyimi yiyecek ya. Baya çok fazla yiyecek arkadaşlar. O yüzden neyse hemen bir bakayım, ben demirden yapmamış mıydım? Demirden. Aa, bu var. Bununla bir kasalım. Yanıma da bir tane daha hemen bir tane alayım. Şöyle bir tane taş bir tane alalım arkadaşlar. Taş bir tane daha aldık. Şimdi hemen gideceğim arkadaşlar geri. Yeniden bugün bunu bitirmek istiyorum. Hemen arkadaşlar ben oraya gideyim. Toplayayım ve yeniden burada görüşürüz. Hemen ben oraya kadar gideyim. Bye. Arkadaşlar dediğim o yere hemen geldim. Ve ne kadar topladım arkadaşlar. Nefesimden de sıkılmışım biraz. Arkadaşlar yani şey toplamaktan insan sıkılıyor. Bir stack 29 tane toplamışım arkadaşlar. Hemen ben bunları böyle bir dizeyim. Acaba yetecek mi arkadaşlar? Çok fazla merak ediyorum ya. İnşallah yeter arkadaşlar. Bir kere daha gitmek istemiyorum. Ve taş kürek de az kalsın kırılıyordu ki kırılmadı. Yani az kaldı onun da süresi arkadaşlar ya. Yeniden madene inmem lazım. Aynen. Lazım. Oho, yeniden bizi uğraştıracağız. Ha. Neyse arkadaşlar, çekmemi istiyor musunuz madeni de videoda? Yani sıkılırsınız diye atmadım. Bir kere girdim. 23 tane de demir toplamıştım. Girdim ama dedim ki arkadaşlar yani Şey falan yani sıkılırsınız. Ben size güzelce yani sizi eğlendirmek, zevkli bir şekilde videolarımı izlemenizi istiyorum. O yüzden yani ben size sıkıcı yerleri falan çok fazla göstermiyorum. Hatta toprak topladığımda bile göstermedim. Gördünüz az önce. Yani o yüzden benim kanalım zaten büyüyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani inşallah da büyür. Büyümesini de istiyorum. Bakacağız arkadaşlar. Oo, 20 tane sanırım yeniden yetmedi ya. Sanırım, aynen sanırım yetmedi. Yetti yetti, hayır. Öbür tarafa yeter işte, o da var. Buradan da bunları al. Oho arkadaşlar, yetmedi buraya da. Aynen yetmedi. Neyse arkadaşlar, orası da kalsın, evimizin önündeyiz zaten. Boş verin arkadaşlar orayı. Yani bir de bir sanırım madene inmem lazım ya. Bu bölüm insan mı? Az önce dediğim gibi size göstermek istemiyorum. İnsem mi inmesem mi şimdi arasında kaldım arkadaşlar. Ah, bir kereliğine beraber gidelim arkadaşlar. Ondan sonra bakarız. Çünkü bugün yapmak istiyorum gerçekten de. İstiyorum ve yapacağım arkadaşlar. Ben bir şey kafama koyayım, yaparım arkadaşlar. Hemen küreğim var, şeyim var bir tane. Ve o yarığı bulmaya çalışacağım arkadaşlar. O yarık neredeydi ya? Bulana kadar da oralara gitsem mi olur arkadaşlar? Arkadaşlar gördüğünüz gibi kolum da değişmiş. Bilmiyorum. Arkadaşlar ben az önce buradan toplamıştım. Bu sefer buradan toplamadım ama. Arkadaşlar en iyisi ben şey yapayım. Böyle kuzu keseyim, evet. Bilmiyorum ne yaptılar artık. Ama madeni de tam güzel bir maden değil arkadaşlar. Arkadan da ses geliyorsa çok fazla özür diliyorum arkadaşlar. Çünkü kardeşim falan çok fazla özen göstermiyor ya videolara. Neyse arkadaşlar, hemen ben şuradan bu şerefsizleri öldüreceğim. Arkadaşlar işte benim indiğim maden burası. Bu yarık. Ben hatta buradan su açarak inmiştim. Hayır, burada da demir vardı. Böyle indim arkadaşlar. Buradan böyle suya atladım. Sudan da dışarı çıktım arkadaşlar. Ki bu videoda yapmayacağım arkadaşlar maalesef. Hemen şey arıyorum arkadaşlar. Kuzu falan. Onları kesip eşya yapacağım. Şey yapılıyor mu? Hayır. Oo arkadaşlar bakın bu at güzel. Ben bunu alacağım yanıma. Yavaş yavaş. Oy oy oy. Attın mı beni? Arkadaşlar bunlar attı. Ay ay ay. Asla vurmadım ben. Vurmadım. Canı da gitmiş bayağı. Abi atma ya beni.
Arkadaşlar bakalım. Aa, yaptık. İleri. Çok yavaş gidiyor ya. Eğerim yanımda mı? Acaba bindirebilir miyim? Aa arkadaşlar bundan sonra benim oldu, kaçmıyor. Eğerim yanımda değil arkadaşlar. Oğlum kızım sen burada bir bekle, hemen 5 dakikaya hemen geliyorum. Arkadaşlar at sahipleneceğim. Hemen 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 hadi ya. Hızlı hızlı. Arkadaşlar at sahipleneceğim ya. İnşallah yapabilirim arkadaşlar, inşallah ya. Yapamazsam çok kötü olur. Sahiplenirim bence. Gelir inşallah. Yok mu, ben onları ne yaptım ya? Ne yaptım ben onları? Gerçekten de ben onları ne yaptım? He, elimdeymiş arkadaşlar. Arkadaşlar çok çok özür diliyorum. Çok ama çok fazla özür diliyorum arkadaşlar. Elimdeymiş, görmemişim ya. Görmemişim ya. Aman hızlı hızlı. Git o atın yanına, onu kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü evcilleştirdim. Şimdi üzerine bunu takmak nasıl olacak onu bilmiyorum. Onu da yaparsak hemen şöyle bir tane. Arkadaşlar beni seviyor ama ya ben bunu nasıl ona şey yapacağım ki? Bilmiyorum ya. Arkadaşlar bir de kayış lazım. Arkadaşlar ben kayışı bir game mode'dan alsam olur mu? Bir game mode'dan alsam gelsem. Arkadaşlar yapayım ya. Biraz da ekmek şey falan alırız. Buğday alayım arkadaşlar. Hadi ya. Bir kerecik affedin arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar geldim şimdi. Şimdi arkadaşlar ben bunu böyle biraz daha besleyeyim. Arkadaşlar hadi ya. Oldun mu? Arkadaşlar aldım. Gel kız. Gel kızım. Gel gel gel. Arkadaşlar 64 ne aldım ya her şeyi. Kızım gel gel gel. Gel. Merhaba çekil abi ya. Arkadaşlar bunu hemen ben böyle bir tane direğe bağlayayım. O da geliyor değil mi? Koş koş hadi. Arkadaşlar koştum. <laughs> Biraz antrenman. Burada kal. Şimdi ben sana bunu... Ha. Neden olmuyor ya?
Bunu bindir. Allah Allah. Ay vuruyor vuruyor, olmadı. Arkadaşlar buna basınca da bir şey olmuyor. Arkadaşlar buldum. Aç'a basıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Buraya bırakıyorsunuz ya. Bu kadarmış. Yaptım arkadaşlar. Bundan sonra bizim atımızdır arkadaşlar. Oo, oo, oo. İnmek istiyorum. İndir beni. Aa, indirmiyor. Neyse tamam arkadaşlar, ben bunu bir açayım. Bir açık mı? Açık açık. Arkadaşlar ben hemen bir şuna bir bineyim. Oh arkadaşlar atımız da var. Oh oh yürü. Arkadaşlar çok iyi oldu ya atımızın olması. Hoppa. Vur. Vur. Oo çok güzel. Arkadaşlar yakında buna da set yaparım. Hemen ben bir şöyle bir ineyim. Bağla. Ay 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 ay. Ay yanlışlıkla vurdum bir tane ama. Bir şey olmadı Allah'tan. Arkadaşlar bir de benim bunları kim aldı? Arkadaşlar bunları kim aldı ya? Ya game moda girdik diye bir şey mi oldu yoksa? Arkadaşlar game moda girdim diye çoğu şeyim silinmiş. Şimdi arkadaşlar oyuna ben sinirlendim. Gerçekten de sinirlendim. Uf, arkadaşlar game moda girdik diye ya benim her şeyim o sandıklardaydı ya. Arkadaşlar benim bir tane etiket vardı, onu alacağım hemen. Bir game mode'dan ben bir etiketi bir alayım ben. Allah Allah ya. Etiket tam at takacaktım o at şeye. Ya neydi adı? İsim. Adı neydi? Ad etiketi miydi? Ad etiketiydi sanırım. At. Heh budur. Şöyle alayım arkadaşlar. Hemen game mode'dan da çıkayım. Bugün çok girdik arkadaşlar. Kötü ya. Kötü arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey almak için bindim. Bir de neyse hemen şuradan ona vereyim arkadaşlar bunu. Adını yapmak istiyorum gerçekten de.
Aç dedim arkadaşlar. Ben bu ata at takmak istesem. Şimdi ad etiketimiz nerede? Burada. Ad etiketi tak ya. Olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar maşallahı var ya. Biraz besleyeyim gel. Yemek yiyecek mi kızım? Yemiyor. Arkadaşlar bunun adı ne olsun yorumlara yazın. Ben videomu burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Videomu hemen burada bitireceğim arkadaşlar. Neden diye? Çünkü arkadaşlar çok fazla şey beklediğinde, yani çok fazla videomuz sürdüğünde yavaş yükleniyor. Ben de yavaş yüklemek istemiyorum. Bugünün 3. videosu oldu arkadaşlar bu. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı dedim. Neyse arkadaşlar bunları yapın. Bir de bildirimleri açarsanız, bildirimleri açın demedim çünkü. Bunları yapın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.